Dune, Arthur C. Clarke'ın ifadesiyle Yüzüklerin Efendisi'yle kıyaslanabilecek tek şaheser kurgu romanıdır. bin dokuz yüz altmış beş yılında Frank Herbert tarafından altı kitap yazılmış. Sonrasında Kevin Anderson ve Brian Herbert'ın eklemeleriyle birlikte şu anki orijinal külliyata ulaşılmış. Ama asıl kitaplara baktığımızda altı kitaplık bir orijinal seri bu. Birçok kez farklı farklı yönetmenler tarafından mini dizi ve film uyarlamaları yapılan seri, dünyanın en çok tanınan bilim kurgu serilerinden biri olarak kabul ediliyor. Frank Herbert Amerikalı bir yazar, aynı zamanda gazeteci ama onu birkaç etikete sığdırıp tanımlamamız oldukça zor çünkü hayatı boyunca birden çok farklı meslekle uğraşmış. Vahşi ormanda hayatta kalma eğitmenliği, fotoğrafçılık, İkinci Dünya Savaşı muhabirliği, kameramanlık, spikerlik yaptığı işlerden bazıları. Yıllar önce yapmış olduğu bir röportajı izlemiştim. Bu röportajda muhabir nasıl bu kadar çok konu hakkında bu kadar bilgi sahibi olduğunu soruyor. O da her zaman bana bir şeyler öğretecek işlerin peşinden koştum diyor. Amerikalı bir senatör için özel kalem müdürlüğü yapmış. Bunun yanı sıra Japon kökenli bir senatör için de ghostwriter'lık yapmış. Bu sayede politikayı öğrendiğini söylüyor. Zaten kitaba baktığımızda da politika hakkında çok derin bir bilgisi olduğunu görüyoruz. Bu konuda derin bir bilgiye sahip olduğunu görüyoruz. Bu hitabet yeteneğini de kitaba da yansıtmış aynı şekilde. Yazar olmaya sekiz yaşında karar vermiş. Washington'da babası ve babasının altı kardeşi, bir de onların yanı sıra onların ailelerinin yer aldığı büyük bir çiftlik evinde yaşıyor. Ayrıca gençliğinin İkinci Dünya Savaşı yıllarına denk geldiğini ve tam da bu yıllarda atom bombasından sıklıkla konuşulduğunu es geçmemek gerek. Bu dünyanın sonu senaryosu, politik karmaşa ve siyasi ortamdaki gruplaşmaların esinlenildiği tam olarak böyle bir ortam. Bir gün çalıştığı yerde Frank Herbert'tan bir makale yazması isteniyor ve sonrasında kitabı için büyük bir ilham kaynağı olacak Oregon şehrine gönderiliyor. Oregon aynı zamanda Ursula Le Guin'e de ilham kaynağı olmuş. Ursula Le Guin'in kitaplarında geçen Omelas şehri aslında Oregon'un bulunduğu yer. O zamanlar Oregon'a Pasifik'ten gelen kumullar otoyolları tıkıyor. Bu da bu otoyollarda, daha çok kıyılarda çölleşmeye neden oluyor. Bu çölleşme sorununu çözmek için de Amerika'da bir kurul topluyor, bir heyet gönderiyor buraya. Frank Herbert o heyettekilerden bir tanesi. Burada ekolojiyle ilgilenmeye başlıyor. Kitapta zaten çokça izlerini görüyoruz burasının. They Stop the Moving Sands adındaki makalesinde de dünyadaki kaynakların bilinçsizce kullanımını eleştiriyor. altı yıl süren bu araştırmalarının sonucunda elindeki dev bilgi birikimine dayanarak Dune'u yazmaya karar veriyor. bin dokuz yüz altmış beş yılında Analog Magazine kitabın ilk kısmını iki kısa öykü olarak yayımlıyor. Bunun üzerine Frank Herbert bu iki kısa öyküyü kitaplaştırmaya karar veriyor ve tam olarak yirmi tane yayın evine başvuruyor. Ve bu yirmi yayın evinden de red yiyor. Hatta bu yayın evlerinin arasında bu kısa öyküleri basan Analog Magazine de dahil. Bu sırada geçimlerini karısı Beverly Ann sağlıyor. Peki kitabın neden bu kadar çok yayın evi tarafından reddedildiğini konuşursak, çok fazla sayfa içermesi, maliyetinin yüksek olması gibi konuların yanı sıra Çok kompleks bir konuya sahip olması gibi yorumlarda da bulunuyor reddeden yayın evleri. Sadece tek bir şirket ilgileniyor kitapla. Chilton Book Company. Daha doğrusu şirkette çalışan tek bir kişi. Sterling Lanier adında bir editör. Analog Magazin'de iki kısa öyküsünün yayınlandığı zamandan beri Frank Herbert'i takip ediyor ve tam bir bilim kurgu aşığı Sterling. Chilton Book Company yüz on beş yıllık bir geçmişe sahip köklü bir firma. Yıllardır otomotiv bakım ve tamir kılavuzları satan bir şirket. Şirket kurulduğundan beri sadece birkaç tane kitap basmışlar. O kitaplardan bir tanesi de Sterling'in ısrarıyla birlikte Dune oluyor. dört yüz sayfanın üzerinde olan bu kitabın maliyeti oldukça yüksek. Basıldıktan sonra sonuç tam bir fiyasko oluyor ve işten kovuluyor. Bu üstün başarısızlıktan sonra kitap çok geçmeden entelektüel çevrede popülerleşmeye başlıyor. Öncelikle Nebula, ertesi yılda Hugo ödüllerini kazanıyor üstelik. Frank Herbert'ın hayatına geri dönersek, Olimpiyat Yarımadası'nda Ekolojik Gösteri Projesi adını verdiği bir aile evi inşa ediyor. Kendi güneş kolektörünü, rüzgar santralini ve metan yakıt jeneratörünü inşa ediyor ayrıca. bin dokuz yüz seksen birde verdiği bir röportajda da kendini Techno Peasant olarak tanımlıyor. Hayatına baktığımızda birçok farklı işte çalışmış, öğrenmek istediği bir şeyin peşinden koşmuş, birçok konu hakkında çalışarak daha çok bilgi sahibi olmuş. Bunca hayranlıkla sayıp döktüğüm şeyin üstüne üzülerek fark ettiğim bir şey var. Lesley Blanch'in adında bir yazarın Şeyh Şamil'in Hikayesi adında meşhur bir kitabı var. O kitapla birebir örtüşen cümleler var Dune'da. Hem terminoloji hem de kültür olarak da çok büyük benzerlikler söz konusu. Tekrar Dune'a dönersek kitabın bir bilim kurgu olarak yazılması gerektiğini değil de bir felsefi kurgu olarak ele alınması gerektiğini söylüyor ilk başta. Kahramanlar kötüdür, süper kahramanlar daha da kötüdür gibi bir söz var hatta kitabında. Kendisini bir bilim kurgu yazarı olarak değil de daha çok bir yellow journalist olarak tanımlıyor. Dune altı milyonun üzerinde satış yapan dünyanın en çok tanınan bilim kurgu serisi. Bu videoda Dune serisi hakkında yapacağım videolardan ilki. Diğer videolarda organizasyon yapıları, karakterler, film ve kitabın karşılaştırması, Star Wars'la olan benzerlikleri gibi birçok farklı konuya da değineceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.